Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İbrahim Peygamber Efendimiz ilahi hakikatleri idrak ederek Rabbini bulan ve kendisine tarafı ilahiden herkese verilmeyen bir ilim bahşedilen Hz. İbrahim Aleyhisselam tevhide davete babası Azer'den başladı. Ona yumuşak bir tavırla şöyle dedi. Yani bu arada bütün tebliğlerinde yumuşak dile yapılması gerektiğini Allah-u Teala bize Kur'an-ı Kerim'de anlatıyor. Babacığım, işitemeyen, göremeyen ve sana hiçbir faydası olmayan şeylere niçin tapıyorsun? Babacığım, ben sana verilmeyen bir ilim verildi bana. Bana tabi ol. Seni sırat-ı müstakime ulaştırayım babacığım. Şeytana tapma. Çünkü şeytan Rahman'a isyan etmiştir. Ey babacığım, doğrusu ben sana Rahman'dan bir azap dokunup da şeytana dost olmandan korkuyorum. Meryem Suresi 42-45. Azer ise şöyle cevap verdi kızarak. Ey İbrahim, sen benim tanrılarımdan yüz mü çeviriyorsun? Eğer onlara dil uzatmaktan vazgeçmezsen andolsun seni taşlarım. Uzun süre benden ayrıl git dedi. Meryem Suresi 46. Fakat İbrahim Aleyhisselam Azer'e yine yumuşak bir üslupla mukabele etti. İbrahim, sana selam olsun. Rabbimden senin için mağfiret dileyeceğim çünkü o bana karşı çok lütufkardır dedi. Yani burada İbrahim Peygamber Efendimizin babasına tebliğ yaparken babasının kendisini vurduğunda, dövdüğünde hatta anlıyoruz ama İbrahim Peygamber Efendimiz gene de mesela kendisinden yumuşak bir sözle, yumuşak bir dille ayrılıyor ve de diyor ki ben senin için Allah-u Teala inşallah dua edeceğim. Burada babasına zaten hani dua etme sözü var İbrahim Peygamber Efendimiz. Yoksa Allah-u Teala diyor ki inanmayanlara ve kafirlere dua edilmez. Ve babasının affı için dua etti. Ancak duası kabul edilmedi. Çünkü babası Allah düşmanıydı. İbrahim Aleyhisselam bunu iyice anladığında dua etmekten hemen vazgeçti. Zira kafirlerin affı için değil ancak hidayetleri için dua edilirdi. Kur'an-ı Kerim bu hususta şöyle bildirir. Cehennem ehli oldukları açıkça belli olduktan sonra akraba dahi olsalar Allah'a ortak koşanlar için af dilemek ne peygambere yaraşır ne de müminlere. İbrahim'in babası için af dilemesi ise sadece ona verdiği sözden dolayıydı. Onun Allah düşmanı olduğu kendisine belli olunca ondan hemen uzaklaştı. Şüphesiz ki İbrahim çok yumuşak huylu ve pek sabırlı idi. Tevbe suresi 113-114. Yani burada ne diyor? Allah Teala diyor ki bir kafirse mesela cehennemlik olduğu belliyse Allah diyor ki asla diyor onun için diyor dua etmeyin diyor. Af dilemeyin Allah'tan. Çünkü Allah nedir? Diyor ki ben cehennemlikleri ayırmışım, cennetlikleri ayırmışım. Bunlar belli, belirli. Ama diyor ki Allah'tan hidayet. Hidayet dilemek nedir mesela? Hani kendisi günahlarından dolayı tövbe edip pişmanlık Dileyip Müslüman olabilir anlamında. Ama Allah ona tam olarak bildirmiş bak. Kafir demiş yani. Ona hidayet, hani Rabbim onu affet diyemiyorsun. Ama Rabbim ona hidayet et diyebiliyorsun. Hani diyoruz ya Rabbim insanlara inşallah hidayet etsin dediğimizde burada bir şey yok ama bütün insanları cennete soksun. Bunda bir şey var. Bunu söyleyemiyoruz bizler. Çünkü herkesin imanı Allah'a açıktır ve gizli değildir kardeşlerimiz. Şu uydur uydur engellesenize yazan. Neyse dur ben engelleyeyim. Evet kardeşlerim, cehennem haktır inşallah. Cennet haktır inşallah. Allah-u Teala kim inanırsa inşallah. Rabbim kuralları üzerine yaşarsa İbrahim Peygamber Efendimiz en güzel örneklerden bir tanesidir kardeşlerimiz. Evet, o babasına, kavmine şu karşısına geçip tapmakta olduğunuz heykeller ne dedi, ne oluyor dedi. Onlar bizi babalarımızı bunlara tapan kimseler olarak bulduk dediler. İbrahim doğrusu siz de babalarınız da açık bir sapıklık içindesiniz. Kavim ise size gerçeği mi getirdin, bize gerçeği mi getirdin yoksa oyunbazlardan biri misin dediler. Bunun üzerine İbrahim hayır, sizin Rabbiniz yarattığı göklerin ve yerin de Rabbidir ve ben buna şahitlik edenlerdenim dedi. Enbiya suresi 52-56. Neydi İbrahim Aleyhisselam'ın babası ve kavmiyle mücadelesi, onlara gittikleri şirk yolunun yanlışlığını anlatması ve onları akli ve mantıki delillerle tevhid inancında ısrarla davet etmesi Kur'an-ı Kerim'de tekrar tekrar ifade edilmektedir. Bunlardan birinde Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın iman etmeyen babası ve kavmiyle şöyle konuştuğu beyan olunmaktadır. Onu da biraz önce inşallah anlattık. Ne diyor? Yerin göğün her şeyin Rabbi olan Allah, sizi yaradan Allah, ruhunuzu veren Allah, rızkınızı veren Allah, elinizi gözünüzü veren Allah. Şimdi hani diyelim ki yeryüzüne gelmek için örnek bebek olarak bir annenin işte karnında, rahminde, orada mesela hamilelik aşaması dediğimiz bütün hayvanlarda da var kardeşlerimiz bu üreme olarak. Bunun gerçekleşmesi gerekiyor. Bu kadar mesela Allah'a karşı gelen insanlar bu iddiada da bu kadar bulunuyorlarsa ki şu anda da mesela kıyametin kopmasına yakın bir dönemdeyiz. Dünyanın yaratıldığı günden bugüne kadar şeytanın arkasından giden, şeytanı tanrı olarak, ilah olarak kabul edenler hep de bunun böyle ispatını yapmaya çalıştılar. Ama maalesef hiçbir canlıyı yaratacak şekilde Allah-u Teala güç vermemiştir. Çünkü Allah-u Teala diyor ki bir tek yaratıcı olan benim. Evet. Devam et güzel kızım.